Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere akvaryumda yapılan en büyük hatalardan biri olan filtreyi temizlemek ile ilgili bir video yayınlayacağım. Bu videoyu yayınlamam sebebi arkadaşlar, birçok arkadaşımın filtresinin nasıl temizleyeceğini tam olarak bilmiyor olması. Bu yüzden de akvaryumda oluşan nitrit, amonyak gibi zararlı ve zehirli maddeler balıklarımızı zehirliyor. Ayrıca bu filtrenin düzgün olarak temizlenmesi bakteriyel döngünün oluşmasını sağladığı için akvaryum suyundan devamlı parlak ve temiz kalmasını sağlar. Eğer bu filtreyi nasıl temizleyeceğimizi bilirsek hem balıklarımızı kurtarmış oluruz hem de akvaryumumuzu her zaman temiz ve sağlıklı, ayrıyetten çok güzel bir suya sahip olmasını sağlarız arkadaşlar. Şimdi size kendi akvaryumumdaki filtreyi nasıl temizlediğimi göstereceğim. Buyurun.
Evet arkadaşlar, benim akvaryumdaki sistemi bilmiyorum, biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız bu sistemle ilgili videomu da izleyebilirsiniz. Burada benim filtrelerim birbirine paralel olarak bağlı olduğu için ben sadece şu gördüğünüz küçük filtreyi temizleyerek akvaryumun bütün filtrelerini temizlemiş oluyorum. Şu gördüğünüz filtre yaklaşık iki senedir temizlenmiyor. Temizlenmesine de gerek yok. Sadece küçüğü temizlediğim için bu bütün temizliği sağlamış oluyor. Şimdi bunun nasıl temizlediğimi size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken ilk şey akvaryumun kendi suyundan alıp filtreyi temizlemek için kullanacağımız suyu ayarlamak. Sakın unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle akvaryum filtresini kullanacağımız suyu e, kendi akvaryumumuzdan alıyoruz. Bunun sebebi normal dışarıdan, özellikle musluktan aldığımız suda klorun bulunması ve gene akvaryumumuz için hayati önem taşıyan bakterileri yok etmesi. Eğer biz bu temizleyeceğimiz suyu direkt olarak akvaryumdan alırsak bu sayesinde bu filtrelerdeki bakterileri yok etmemiş oluruz. O yüzden bu suyu mutlaka akvaryumdan almalıyız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle e, filtremizi açıyoruz.
Ve içindeki malzemeleri e, tek tek akva filtrenin içinden çıkartıyoruz. Filtrenin en önemli malzemesi gördüğünüz gibi süngerleri. Onları akvaryumdan aldığımız suyun içine koyuyoruz direkt. Diğer malzemeleri açıyoruz. Bu e, akvaryumdan geldiği için bu suyu da tekrar bu e, akvaryumdan aldığımız suyun içine koyabiliriz. Şimdi yapmamız gereken bu su içerisinde bu malzemeleri yıkamamız. Bunların yüzde yüz tertemiz olmasına gerek yok arkadaşlar. Bu e, işin püf noktalarından biri de bu. Evet, şimdi e, tekrardan malzemeleri yerine koyabiliriz. Ve aynı şekilde kapatabiliriz. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde filtremizde e, akvaryum suyunun dışında herhangi bir malzeme ya da su kullanmıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda filtremizi tekrar yerine taktım ve e, şıkır şıkır işlemeye başladı. Akvaryum gördüğünüz gibi e, şu anda gene kristal berraklığında. E, size göstermek istediğim bir, bir tüyo daha var arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz bir iç filtre. Bu iç filtreyi e, ben dış filtrenin akvaryuma su taşıyan e, hortumunun veya borusunun üzerine takıyorum. Şöyle göstereyim. Akvaryumdan İç filtrenin gördüğünüz gibi motoru yok. E, aynı şekilde e, bu görevi gören e, dış filtrenin kendisi var arkadaşlar. Bunu böyle ucuna taktığım zaman e, bunu da arada çok basit bir şekilde e, temizleyerek gene e, aynı akvaryumdan aldığım suyla beraber e, filtreleri daha az, e, dış filtreleri e, daha az temizliyorum. E, gene e, bakteriyel döngüyü de bu sayede e, sağlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi dış filtreyi temizlemek bu kadar kolay. E, dış filtrenin bu kadar kolay temizlenmesinin asıl sebebi daha önceden oluşturduğumuz bakteriyel döngünün şu anda akvaryumda aktif olarak çalışması. Bildiğiniz gibi e, bakteriler bizim yerimize zaten e, akvaryum suyunu temizliyor. Bizim yapmamız gereken sadece bu bakterileri korumak. Ee, size göstermiş olduğum e, sistem de ayrıyetten e, çok faydalı bir sistem. Bu e, S A M P sistemlerinden e, hem daha kolay kuruluyor hem daha ucuz. Size tavsiye ederim. E, ben çok faydasını görüyorum. E, bu bakteriyel döngünün oluşmasına da e, daha çabuk ve e, daha kısa sürede yanıt veriyor. Size tavsiyem arkadaşlar, e, kesinlikle akvaryumunuzdaki filtrelere akvaryum suyu dışında hiçbir maddeyi e, değdirmemeniz, özellikle e, sabun, e, da e, başka temizlik malzemeleri, musluk suyunun e, kullanılması gibi şeyler e, bakterilerimizin özellikle e, ölmesine sebebiyet veriyor. Bu da akvaryumların her daim e, kokmasına, sularının bulanmasına, balıkların hastalanmasına, azot ve nitritin e, bir anda yükselmesine sebebiyet veriyor. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. E, bakteri konusu gerçekten çok önemli. Lütfen eğer e, bakteri nasıl oluşturulur, azot döngüsü nasıl oluşturulur, bu gibi videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun.
Ee, yeni videolarımdan da haberdar olmak için e, bildirimlerinizi açın ve bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana e, bu konuyla ilgili eğer sorularınız olursa açıklamalar kısmındaki linklerden veya e, yorumlar kısmındaki yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. E, buradan size en kısa zamanda döneceğim. E, birebir olarak benim e, bütün adreslerim orada mevcut, telefonlarım da mevcut. Buralarda WhatsApp'tan, Messenger'dan da bana ulaşabilir ve aklınıza takılan sorular olursa buradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.